Herkese merhaba. Bu haftaki konu başlığımız insan kıyafetli ruhun dünya vazifesi olacak. Bildiğiniz üzere dünya üçüncü boyut prensiplerine göre var olmuş bir planettir. Ruh da bu dünyadaki tekamülünü yaşayabilmesi için bir forma ihtiyacı vardı ve insan formu da üçüncü boyut prensiplerine uygun bir şekilde yaratılmış bir araç. Akabinde ruh zaten bildiğiniz gibi en azından bu konularla ilgili kişilerin zaten bu kısmı hakim olduğunu öngörerek bilindiği üzere ruh insan kıyafetiyle ilgili bu dünyadaki tekamül sürecini tamamladığında bu maddesel yapıyı dünya planetine teslim eder ve saf bilinç olarak kaynağa geri döner. Bu işin metafizik ve daha derin kısmı belki ilerleyen videolarda frekansı bu noktaya yükseltiriz. Ancak bizim şu anda konuşmamız gereken bizim şu andaki bu dönemde dünya vazifesini anlama, anlamlandırma ve yaşamak üzerine olacak. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere şu anda devamlı konuşulan bir konu var. Beşinci boyuta geçiyoruz. Beşinci boyuta geçiyoruz. Peki bu beşinci boyut nedir? Beşinci boyut, üçüncü boyut prensiplerine, ister buna ahlaki, ister yaşayış, ister ruhsal fenomenler. Nereden tanımlarsanız tanımlayın, daha gelişmiş, daha yüksek formatlara ulaşmış, daha yüksek frekanslardaki bir oluşumu, bir alanı, bir boyutu tanımlıyor. Peki biz madem beşinci boyuta yükseliyoruz, şu anda dünya neden bu kadar kaotik bir düzen içerisinde? Neden bu kadar karışıklık söz konusu? Tüm dünya için söylüyorum, sadece ülkemiz için değil, genel bir karışıklık, genel bir savaş, genel bir ekonomik dengesizlik, sağlıkla ilgili dengesizlik. Değil mi? Bunu hepimiz görüyoruz. Yani bunun için ekstra bir araştırmacı olmaya gerek yok. Zaten bütün her şey ifşa olmuş vaziyette. Peki neden? Ruh insan kıyafetiyle madem yükselişe geçecek, neden böyle bir dönemi yaşamak zorunda? İşte sevgili arkadaşlar, bu bilgiyi anlayabilmemiz için ruhun evrensel bir bakışla durumu anlayabilmesi için, en azından bu form içerisinde anlayabilmesi için biraz daha evrensel bir bakışla durumu değerlendirmemiz lazım. Bu sorunun cevabı da çok güzel bir tanım içeriyor. İnsanın radikal değişimlere en açık olduğu an, en dibi gördüğü andır. Bu gerçekliği ben hiç kimsenin inkar edeceğini veya kabul etmeyeceğini düşünmüyorum. Peki neden böyle olması gerek? İnsanın değişime açık bir hale gelebilmesi için neden dibi görmesi gerek? İşte bunun sebebi de sevgili arkadaşlar, üçüncü boyuta ait dünyanın bu yoğun materyalizmini Materyalistlikten maneviyata, yani bu dünyanın aslında sadece maddesel hırslara uygun bir şekilde veya bu amaçla yaşandığında aslında kimseye huzur ve mutluluk getirmeyeceğini anlatabilmek için bunu da nasıl anlatabilmesi gerek? Organik deneyimlerle ve özgür iradeye müdahale etmeden. İşte bakın sevgili arkadaşlar, özgür iradeye müdahale var mı? Şu anda yaşadığımız durumları görüyorsunuz. Bunu ilahi sistem mi yapıyor? Bunu Allah mı yapıyor? Bu tamamıyla insanın maddesel ve materyalist bir şekilde güç, para ve liderlik uğruna dünyada kaotik bir düzen yaratarak kendi saltanatını sürmesi üzerine yürüttüğü bir propaganda, yürüttüğü bir plan. Bunun ezoterik anlamda bir karşılığı var mı derseniz var. Dünyanın veya evrensel sürecin, bu ama daha ziyade dünya için geçerli, planlı bir aşağı iniş süreci mevcut. Bu ezoterik kayıtlarda var. Ancak her ne kadar programlı aşağı iniş süreci içerisinde de olsak insanın iradesi tüm süreci yönlendirebilecek bir gücü varlığında taşımaktadır. Bu kısmı geçtim. Ayrıyetten ekstra bir parantez de açmam lazım bu konuyla alakalı. Şimdi ben ve benim gibi insanlar materyalizmle ilgili bir mücadele, yeni bir bakış açısı kazandırmak istiyor. Peki materyalist bir şekilde bu hayatı yaşayan, maddeselliği daha çok önemseyen insanlara buradan sesleniyorum. Maneviyat ve spiritüelizm üzerine kurulu hayat görüşü sevgili arkadaşlar, bu yaklaşık kırkıncı ellinci videom oldu. Tam olarak sayısını bilmiyorum ama bu zamana kadar ben ve benim gibi arkadaşların veya dostların veya bu şekilde bir anlatmayı vazife edinmiş insanların bilgi, sevgi ve nefsaniyeti terbiye etmek üzerine başka bir kurgu, başka bir bilgi aktardığını veya anlattığını hiç gördünüz mü? Yani bizim anlattıklarımızı masal ve hurafe olarak gören insanlar aslında sadece güç, para ve liderlik uğruna tamamıyla zarar vermeye ve öldürmeye yönelik bir prensibe aslında çanak tutuyorlar. Ben ve benim gibi insanlar ise her şeyin gözle görülmemesi üzerine bir tutulma haricinde gözle görülmeyen ama aslında değer olarak yaşanabilen, ki bu metaforu her zaman kullanıyorum, sevgi. Sevgili arkadaşlar, annenize, babanıza veya evladınıza olan sevginizi masanın üstüne koyun desem koyabilir misiniz? Ama ne kadar yoğun yaşıyorsunuz bunu, değil mi? E bu ne demek? Demek ki bizim maddesellik veya materyalizm diye adlandırdığımız şey ille gözümüzün göreceği, kulağımızın duyacağı, elimizin tutacağı değerler demek değil. Neden bu katılık? Neden bu illa her şeyin maddesel ve materyalist olması ile ilgili bu duruş? İşte zaten bu duruştan dolayı bu şekilde oldu. Hiç kimse kendini kandırmasın. Ben maddesel ve materyalist bir kişiyim ama dünyanın bu şekilde olmasını istemiyorum. Peki sen ne yapıyorsun bu şekilde olmaması için? Sen neyi çabalıyorsun? Senin evrenle ve varlığınla ilişkin nedir? Ben gözümle göreceğim, kulağımla duyacağım, elimle tutacağım. E tamam, sen evrene ne kattın? Dünyaya ne kattın? Neyle zarar veren materyalizmi düzeltmeyle ilgili bir yaklaşımda bulundun? Hiçbir şey. Sadece entelektüel duruşun bozulmasın diye insanlara ahkam keserek ve kendini çok üstünmüş gibi göre, görmekten başka ne işe yaradı? Hiçbir işe yaramadı. Demek ki ne yapmak lazım? Gözün görmediği, kulağın duymadığı ve elin tutmadığı bir gerçekliği varlığımızda yaşadığımızı görerek hayatımıza da bu gerçeklikle ilgili bir arayış içerisinde imkan vermek lazım sevgili arkadaşlar. Şimdi diyorlar ki beşinci boyuta nasıl geçeceğiz? Ya sevgili arkadaşlar, beşinci boyuta geçmek demek U F O'ların dünyaya inmesi, işte insanların böyle bir süper kahramana dönüşmesi demek değil. Çevrenizde hiç mi görmüyorsunuz? Affetmesi imkansız olayları affeden insanları. Çevrenizde hiç mi görmüyorsunuz? Tepki vermemesi imkansız olarak tanımlandıran olaylar içerisinde olan insanların sükunetle karşıladığını. Çevrenizde hiç mi görmüyorsunuz? Ancak kendisine yetecek kadar parası olup da ama o parayı yine de çevresiyle, ihtiyacı olanla bölüşüp o az paraya kanaat edip dünyaya, insanlara hizmet etmeyle ilgili mutluluğu yaşayan, yokluk bilincine hiçbir şekilde kendisini düşürmeyen insanları. İşte beşinci boyutun izleri bunlar sevgili arkadaşlar. Yüksek liyakat, yüksek ahlak prensipleri, birliği, kendi varlığında tüm evreni, tüm dünyayı, tüm insanları, tüm canlıları bir olarak gören ve onlara hizmet etmeyi acizlik veya yoksunluk olarak görmeyip bunu bir hizmet, bunu bir sevgi hareketi olarak gören insanları çevrenizde hiç mi görmüyorsunuz sevgili arkadaşlar? İşte asıl beşinci boyut dediğimiz oluşumun veya fenomenin gerçekliği işte burada. İnsanın üçüncü boyuttaki vazifesi nedir biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? İşte bu kadar bilgiyi açıkladık. İşte konunun başlığının da hakkını verelim. İnsan kıyafetli ruhun dünya vazifesi üçüncü boyut realitesine beşinci boyut bilgisini ve enerjisini çekmektir sevgili arkadaşlar. İşte ancak bu şekilde insanların, dünyanın, bu kolektif birliğin frekansı artacak. Aslında insanlar üzerine düşen vazifeyi nasıl yapacaklar biliyor musunuz? İşte beşinci boyut ahlakına, beşinci boyut bilgisine, beşinci boyut fenomenlerine uygun hal ve tavır içerisinde olarak oradaki bilgiyi ve enerjiyi buraya çekip insanlara referans bir model oluşturarak beşinci boyuta biz taşınacağız. beşinci boyut bilgisine vakıf olacağız sevgili arkadaşlar.
Bakın çevrenize, bakın olaylara. Bu şekilde insanları görememe gibi bir imkanınız yok. Ama insanlar diyor ki ya ne kadar aciz. Hiçbir şekilde karşılık vermiyor. Ne kadar düşük, ne kadar ezik. Yapması gereken hiçbir şeyi yapmıyor. Sevgili arkadaşlar, işte bu şekilde tavır ve bu şekilde duruşta olan insanlar aslında daha alt frekanstaki pencerelerinden bakarak düşük frekansla sadece olayları yorumluyorlar. Ama diğer kişiler olaylara o kadar yüksek bir perspektiften bakıyorlar ki, o kadar radikal değişiklikleri kendi varlıklarında barındırıp bunun huşusuna, bunun keyfine, bunun sevgisine, bu, bunun yüksek frekansına vararak bu olayları yaşıyorlar ki o insanların düşük frekanslı bakışları, yorumları onlar için hiçbir anlam ifade etmiyor. Ben masallardan bahsetmiyorum sevgili arkadaşlar. İnsanlar tepki gösteriyorlar. Bir önceki videomda da bahsettim. Bilmedikleri şeye tepki gösteriyorlar. Ama bilmek için ne yapıyorlar? Hiçbir şey. Peki nasıl olacak? Sen tepki gösteriyorsun. Hiç tanımadığın, bilmediğin bir duyguyu, bir bilinci, bir bilişi nasıl eleştirebilirsin? Ya bu nasıl bir kendine özgüvendir? Bu nasıl bir egoistliktir? Ben demiyorum ki herkes mantralarla dolaşsın, herkes işte çiçekler, böcekler içerisinde olsun. Tabii ki de tepki verilmesi gereken yerde verilecek. Ama tepkinin frekansını biz mi belirliyoruz, nefsaniyetimiz mi belirliyor? İşte bizim burada farkındalığımızı, bilincimizi olayların içerisine entegre etmemiz lazım. Olayların içerisinde kanalize olarak, yüksek bir perspektiften olaylara bakarak asıl insan kıyafetini giymiş ruh vazifesini hakkıyla yapabilecek. Ama biz ne yapıyoruz? Yok ya, bu, bu şekilde olur mu? İşte ben olsam var ya, o neler yapmıştım. Ya yapma, yapma, kırıp dökme. Artık bu dönemler bitti. Bakın sevgili arkadaşlar, dünyanın tam anlamıyla dibe doğru vuracağı ve yüksek bilinç açılımları yaşayacağı bir dönemin içerisindeyiz. Ne kadar sert yere çakılacağımızın inisiyatifi tamamıyla insanoğlunun özgür iradesine bırakılmıştır. Teslim edilmiştir. Kader dediğimiz kavram insanın bilinç ve hareketleriyle şekillenen bir şeydir. Biz ne kadar sert yere düşeceğimizi, ne kadar sert bir şekilde kafamızı yere vuracağımızın tüm inisiyatifi bizde. Biz hal ve olaylar içerisinde nasıl tavırlar, nasıl bir duruşlar sergileyeceğimizle bu hal ve vaziyetler şekillenecek. İşte bu sebeple sevgili arkadaşlar, insan kıyafetli ruhun dünya vazifesi üçüncü boyut realitesine, beşinci boyut realitesini, bilgisini ve enerjisini taşıması üzerine bir misyon oluşturur.
Bu olaylar içerisinde beşinci boyut ahlakına ve beşinci boyut bilgisine uygun hareketler içerisinde bulunmak da vizyonunu oluşturur. Sevgili arkadaşlar, bu haftalık konu başlığı ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Çok önemli, çok kıymetli, çok uyanışlı dönemler içerisindeyiz. Bu videodan, bu bilgilerin daha fazla insanlara ulaşabilmesi için lütfen bu videoyu paylaşın ve kanala abone olarak bana destek olun. Bu haftalık bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgilerle.